Bugün sonunda yirmi dokuz Ekim oldu. Beklenen gün geldi. yüz ikinci Cumhuriyet Bayramımızı Kaş'ta kutlayacağız. Kaş'ın en büyük deniz kortejleri, yelkenli ve tekne kortejlerinden bir tanesine katılacağız. Çok heyecanlıyız. Her şeyimizi, bütün bayraklarımızı toka ettik. Hazırız. Misafirlerimiz var. Onları bekliyoruz. Geldiklerinde hep birlikte kortejin bir parçası olacağız. Akşam da program var. Akşam Kaş'ta Fener Alayı'na katılacağız. Ardından da Kaş'ta bir restoran rezervasyonumuz var. Orada yemeğimizi yiyeceğiz, eğleneceğiz. Kaş'ın kapanış festivali diye söz edilen organizasyonunu tecrübe etmiş olacağız. O yüzden epey heyecanlıyız açıkçası. Çünkü aylardır veya günlerdir, haftalardır bugünü bekliyoruz. Buradaki insanlar Cumhuriyet Bayramı'na çok daha farklı bir gözle ve çok daha farklı bir özenle yaklaşıyorlar. Bunun da sebebi aslında Kaş'ta Cumhuriyet ilan edildiği zaman Kaş, Cumhuriyet ilanını üç gün sonra öğrenebiliyor. Buradaki mevki biraz sapa olduğu için ve zamanın iletişim kaynakları çok da kısıtlı olduğu için artık katırla, atla vesaire iletişim kurulduğu dönemlerden bahsediyoruz. O yüzden Cumhuriyet'in ilan edildiğini üç gün sonra öğreniyorlar. O günden beri hep üç gün önceden burada Cumhuriyet Bayramı başlıyor. Maratonlar, yürüyüşler, koşular, festivaller, üç gün boyunca konserler, meydan buluşmaları vesaire çok hareketli geçiyor. Bando takımları, bando yürüyüşleri vesaire vesaire vesaire. Üç gün boyunca gerçekten güzel bir kutlama ama son gün en büyük kutlama oluyor. İşte biz de o son kutlamaya hep birlikte bu bölümde yaşayalım istiyoruz.
yirmi dokuz Ekim bizim şanımız.
Hasan Tahsin'le başladı destanımız.
Seyit Onbaşı yüklendi memleketi.
Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür.
Türk genciz.
Atamızdan armağan bize emanet.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Gerçekten de Cumhuriyet Bayramımızı hakkıyla kutlanan özel yerlerden bir tanesi Kaş. Ve artık kortejdeyiz. Yaklaşık sekizinci veya dokuzuncu sıradardayız. Bildiğim kadarıyla altmış beşin üzerinde tekne var. Misafirlerimiz var. Kaş A Ponton. Onların ufak bir motor yatları varmış. Hadi yelkenli keyfi yapın dedik. Bize eşlik ettiler sağ olsunlar. Nasıl yelkenli keyfi yapmak?
İnanılmaz güzel.
Eşsiz, çok güzel.
Çok çok güzel bir atmosfer var burada.
Bir de bu yelkenli eleven olunca çarpı beş.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Hava çok güzel. Dün fırtına vardı. <laughs> Yağmur ve fırtına. Bugün güneş havanın altında bu seyri yapıyoruz. Çok da keyifli oldu. Ee, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Sevgili Eleven.
Evet.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Üç. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İyi ki gelmişiz. Ki oyalanmışız buralarda. Bugün için gerçekten değdi yani. Nereye el sallayacağımızı, nasıl coşkulanacağımızı şaşırdık, duygulandık.
Ya istiklal ya ölüm dedi yüreğine.
Bir de Fener Alayı'na katılmak istedik. on dokuz yirmi üçte başlıyormuş yukarılardan. Birazdan biz de ona dahil olacağız.
Gururluyuz, emanetine sahibiz. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, Cumhuriyet biziz, biz biziz. Bir yıldız parlar gökyüzünde, hilal gülümser gözümüzde. Her çocuk söyler gururla, ne mutlu Türk'üm sözümüzde. Anıtkabir'den yankılanır ses, vatan duy biz yine buradayız. Cumhuriyetin neşayılında her nefeste seninle yaşarız. Yüz iki yıldır ayaktayız, Atatürk'ün yolundayız. Cumhuriyet sonsuza dek bu vatanın kalbindeyiz. Yüz iki yıldır gururluyuz, emanetine sahibiz. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, Cumhuriyet biziz, biz biziz. Bir milletin kalbi, bir liderin izi. Cumhuriyet bizim, sonsuza dek bizim. Yüz iki yıl geçti aradan, sönmedi o ilk meşale. Mustafa Kemal'in adıyla, Cumhuriyetle daima ileriye.
Şunu itiraf etmeliyim, çok fazla Cumhuriyet Bayramı kortejlerine veya eğlencelerine veya kutlamalarına katıldık ama bu bizim için çok farklıydı gerçekten. İyi ki gelmişiz, iyi ki katılmışız diyoruz. Koca gün boyunca kutladığımız yegane Cumhuriyet Bayramlarından bir tanesi oldu. Umarım beğenmişsinizdir, umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.